Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu seksen bir ilin vali, emniyet müdürleri, jandarma komutanları, sahil güvenlik komutanları ile pandemi tedbirlerinin uygulanmasına ilişkin video konferans toplantısı yaptı. Bakan Soylu süreçle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'de salgınla mücadelede ilk kez tam kapanma uygulamasına geçiliyor. yirmi dokuz Nisan Perşembe saat on dokuzdan itibaren on yedi Mayıs Pazartesi saat beşe kadar sürecek tam kapanma dönemine ilişkin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan flash açıklamalar geldi. Soylu tam kapanma süreciyle ilgili yeni bir dönemin başladığını ve bu süreçte kısıtlamaları ihlal edenlere göz yumulmayacağını belirterek şehir giriş ve çıkışları ciddi şekilde kontrol altında olacak. Denetimleri en üst seviyede tutmalıyız dedi. Bakan Soylu bu süreçte valilere, emniyet müdürlerine ve jandarmaya büyük sorumluluk düştüğünü belirterek şehir giriş ve çıkışları ciddi şekilde kontrol altında olacak. Orada herhangi bir eksiklik istemiyoruz. Eğer burada bir kontrol olmazsa sürecin suistimali çok kolay olur dedi. Özellikle bir takım muafiyetlerin de suistimal edildiğini ifade eden Soylu şöyle devam etti. Yani otel rezervasyonu yaptırmış gibi yapıyor, yola çıkıyor ve sanki bahsettiğiniz alanlardaki şirkette çalışıyormuş gibi yapıyor. Kendi güzergahı dışında bunu kendine ait bir muafiyet alanı olarak tanıyor. Millet fedakarlık yapar, evde otururken eline aldığı kağıtla birlikte ben şu şirkette çalışıyorum diyor ve bunu istismar ediyor dedi. Bir önceki uygulamada rehberlik etmeyi, daha ziyade bu konuda uyarmayı, çok büyük bir kasıt ve ihmalde sürdürülebilirlik varsa bu konuda adli idari işlem yapmayı öneriyorduk. Ama şimdi yeni bir dönem geldi. Toplumumuzun büyük bir kesimi evinde kalacak, işinden yoksun olacak. Muafiyet, muafiyetin üretim, imalat, tedarik, lojistik, sağlık, tarım, orman ve güvenlik sektörüyle kamuda çalışan yüzde ellilik kısmı kapsadığını, çalışanların sadece güzergahı kapsayacak şekilde dışarıya çıkabileceğini kaydeden Soylu, yarına kadar kamu görevlilerine ait izin formunun hazırlanacağını belirtti. Denetimlerin de önemli olduğunu kaydeden Soylu, denetim hususunu da en üst seviyede tutmalıyız dedi. Tarım için çok önemli bir dönemin içinde olduklarını kaydeden Soylu, üretim, tedarik ve arzda herhangi bir aksaklığı yaşamamalıyız. Bunu da geçen dönem başarıyla yaptık, bu dönemde başarıyla yapacağız. Bunu da istismar eden olmayacak mı? Olmaya çalışanlar olacaktır. Denetimlerle bu istismarın önüne geçeceğiz ifadelerini kullandı. Mali müşavirlerin kendi güzergahlarını kapsayacak şekilde bir muafiyeti olacağını söyleyen Soylu, her yeri gezip dolaşacak bir muafiyeti söz konusu değildir dedi. Muhtarların da muafiyet sahibi olduğunu belirten Soylu, ayrıca vatandaşların da mahalledeki camilere giderek namaz kılabileceğini söyledi. Noterlerin de nöbetçi usulüyle çalışacağını ifade eden Soylu, bankaların minimum ölçekte çalışacağını anlattı. Emekli maaşlarına ilişkin de önümüzdeki günlerde karar alınacağını söyleyen Soylu, sokak hayvanlarının bakımı için de izin verilmesine tereddüt gösterilmemesi gerektiğini kaydetti. Bakan Soylu, tekellerin bu süreçte açık olup olmayacağı ile ilgili ise de istisnada yer almıyor ve kapalı. Bu açıdan hem bir muafiyet yok hem de soru işareti de söz konusu değil diye konuştu.
Kreş ve anaokullarının Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararı ile kapatıldığını belirten Soylu, kamuda ise on yaş altında çocuğu olanlara izin verildiğini anımsatarak bu konuya ilişkin bir değerlendirmeyi bir iki gün içinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı bir karar verecekler ve bu konuda bir istisna ortaya koy- koyacağız. Burada mümkün olduğunca hareketliliği azaltmak istiyoruz diye konuştu. Soylu, özel sektör çalışanı ailelerin çocuklarını nereye bırakacaklarına ilişkin de ilgili bakanlıkların bir değerlendirme ortaya koyacaklarını söyledi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.